N B A'de normal sezon tüm heyecanıyla devam ediyor. Los Angeles Lakers deplasmanda Minnesota Timberwolves'a konuk oluyor. İki ekip bu sezon iki kere karşı karşıya geldi. Birer galibiyet aldılar. Bu akşam eşitlik bozulacak. Bakalım hangi takım gülen taraf olacak? Ben Eren Levent, Berkay Terzi ile birlikte bu maçta e, sizlere yardımcı olmaya çalışacağız anlatım konusunda. Berkay, hoş geldin.
Hoş bulduk. Batı Konferansı'nın sekizinci ve dokuzuncu sırasındaki takımlar karşı karşıya geliyor. Lakers'ta LeBron James kişisel sebeplerden ötürü sahada olmayacak. Onun hatırlatmasını yapalım.
Hava atışıyla birlikte ilk hücum Minnesota'dan geliyor. Randle şimdi orta mesafeli atışına gitti ve maçın ilk sayıları Julius Randle'la Minnesota'dan geliyor. Anthony Edwards sol taraftan girdi içeriye, şimdi faulü aldı Anthony Edwards. Basket faulle bitiriyor. Max Christie şimdi üç sayılık atışında isabet var. Lakers adına ilk sayılar Max Christie'den geliyor. Christie fake'ini kullandı, gitti potaya. Max Christie zor atışta isabet geliyor ondan. Jaden McDaniels el üstünden gönderdi, isabeti buluyor Jaden McDaniels. Şimdi Davis orta mesafeden gönderdi yine Anthony Davis. Arka arkaya basketler Anthony Davis'ten, farkı üç sayıya indiriyor Lakers. Anthony Davis. Forvetten birebirini oynadı, boyalı alanda atışına gitti ve isabet geliyor Anthony Davis'ten, iyi başladı maça. Anthony Edwards orta mesafeye girdi, atışını arıyor. Anthony Edwards kaçırdı. Anthony Davis reboundu alamadı. Rudy Gobert onun üstünden bitiriyor. Dalton Knecht kullanmadı atışını. Orta mesafeye girdi. Dalton Knecht isabeti buluyor. Alexander Walker girdi içeriye, şimdi köşeye bir pas. Naz Reid üç sayılık atışı başarılı. Hızlı hücumdan üç sayılık isabetle dönüyor Minnesota Timberwolves. Farkı bir kez daha yedi sayıya çıkarıyorlar. Cam Reddish basket faulü alıyor. Bir de serbest atış kullanacak. Rui Hachimura bir pas fake yaptı. Dalton Knecht'i buldu bir kez daha. Orta mesafeli atış. Dalton Knecht yine isabeti buluyor. Yine sevdiği noktadan. Jaden McDaniels potaya gitti. Basket faul Jaden McDaniels. Nefes aldırdı takımına. Anthony Davis tepede topla buluştu. İçeriği zorluyor ama topuna müdahale geldi. Hücum devam ediyor. Güzel pas geldi içeriye. Smaçla bitiriyor Rui Hachimura.
Donte DiVincenzo. altı saniye kaldı hücum süresinde. Çok güzel pas geldi içeriye ve Naz Reid bitiriyor. Anthony Edwards dışarıya çıkardı Jaden McDaniels. üç sayılık atışına gitti şimdi Jaden McDaniels. Sonunda aradıkları üç sayılık isabeti buldular. Yay gerisinden Anthony Davis. Girdi içeriye şimdi Anthony Davis. Randle'ın üstünden bitirmeyi başardı. Julius Randle. Girdi içeriye Julius Randle. İkinci atış kaçtı. Hücum reboundunu alıyor Cam Reddish. Derken topu oyunda tutmayı başardı bir şekilde. Hachimura şimdi. Cam Reddish potaya gitti burada. Cam Reddish'ten köşeye pas. Ekstra pas geldi. üç sayılık atış Austin Reaves'den başarılı. Anthony Edwards iki saniye kaldı. Sürenin farkında orta mesafeli atışı Anthony Edwards. Son anda basketi buluyor Anthony Edwards. Farkı beş sayıya çıkarıyor. Anthony Edwards. İyi savunma geldi yine. dört saniye kaldı ve topu çalmayı başarıyor Gabe Vincent. üç sayılık atışını kullandı Gabe Vincent.
Ohoho. Çok özgüvenli kaldırdı şutu.
İlk yarının iyi isimlerinden biriydi Julius Randle. Berkay senin de dediğin gibi üç faulle devam ediyor. Orta mesafeli basketi buldu Julius Randle. on yedinci sayısı. Anthony Edwards. Bu dakikalarda sorumluluk onda. üç sayılık atış şimdi Anthony Edwards'dan.
Ohoho.
Randle yoksa ben varım diyor. Russell'dan cevap geldi burada, orta mesafeden basketi buluyor. Burada da deplasmanda yine Minnesota karşısında zorlanıyorlar. Bakalım bir çözüm üretebilecek mi? Lakers çok güzel bir smaç geldi Rudy Gobert'den. Anthony Davis. Gobert'e karşı hücum etti Anthony Davis boyalı alandan yere düşerek atışında isabeti buldu. Çok güzel pas içeriye, Max Christie bitiremedi. Kendi reboundunu alıp basket faulle bitiriyor. Russell'dan da harika bir pas geldi. Rob Dillingham. Naz Reid tepede boş kaldı. üç sayılık isabet Naz Reid'den. Edwards'ın sakatlanmasıyla ve Randle'ın faul probleminde olmasıyla bu dakikaları sıkıntılı geçiriyor Minnesota derken Rob Dillingham. Austin Reaves verdi aldı topu. Şimdi üç sayılık atışına gitti. Austin Reaves yine kaçtı atış. Rebound bir kez daha Lakers'da. Bir üçlük daha denedi. Bu kez isabet geliyor Austin Reaves'den. Rudy Gobert tepeye doğru geldi perde için. Dillingham üç sayılık atışına gitti. Rob Dillingham. Bir üçlük isabeti daha Dillingham'dan. Şapkadan tavşan çıktı Minnesota adına. Şimdi Austin Reaves cevap vermek istedi. Austin Reaves. Hemen geldi cevap Rob Dillingham'a. Fark bir kez daha sekiz sayıya indi.
Hachimura perdeyi yaptı. Şimdi topla buluştu Hachimura. Güzel pas dışarıya. Cam Reddish güvenmedi şutuna. Vincent'tan üç sayılık atış. Gabe Vincent! Bu akşamki ikinci üçlük isabeti Gabe Vincent'ın. Alexander Walker. Randle'a bıraktı. Ritmini arıyor. Julius Randle atışına gitti. Pasa çevirdi son anda ve Nickeil Alexander Walker baskette bitiriyor pota altında. Austin Reaves Davis'i buldu şimdi. Gobert'in üstüne hücum etti. Anthony Davis çok güzel kurtuldu ondan. Turnikeyle bitirdi. Rudy Gobert bir kez daha buldu Edwards'ı. Edwards orta mesafeli atışı başarılı oluyor. Hachimura potaya gitti. Rui Hachimura smaçla bitiriyor. Mike Conley. Bu da altı asistle devam ediyor karşılaşmaya. Perdeyi aldı verdi pasını şimdi Rudy Gobert potaya gitti. Rudy Gobert on birinci sayısına ulaşıyor. Double double'a imza atıyor Rudy Gobert. Farkı da sekiz sayıya çıkardı burada.
Evet, D'Angelo Russell savunmada o kadar zayıf ki her tepe pick and roll'ünde ikiye bir yakalıyor Timberwolves.
Anthony Davis üç sayılık basketi kaydetti. Farkı beş sayıya indiriyor. Austin Reaves. Güzel pas geldi içeriye. Gabe Vincent bomboş şutu kullanmadı. Köşeye çıkardı. üç sayılık isabet Max Christie.
Belki LeBron oynasaydı bugün çok daha düzenli, derli toplu bir Lakers izleyebilirdik. Ama dediğim gibi top kayıpları, asist problemleri, asist top kaybı oranı biraz onların işini zorlaştırdı bugün.
Ve maç sona eriyor. Minnesota Timberwolves evinde Lakers karşısında doksan yedi seksen yedi ile kazanmayı başarıyor.